Cristian Medina Fenerbahçe'nin yeni orta sahası. Ali Koç 15 milyon euroya anlaştı, transfer ifşa oldu. Fenerbahçe transfer haberleri. Fenerbahçe'de son dakika transfer gelişmeleri yaşanıyor. Fenerbahçe'nin gözdesi Arjantinli yıldız transferi ağzından kaçırdı. Arjantinli futbolcunun antrenmandaki transfer konuşması ifşa oldu. İşte transfer haberinin detayları. Fenerbahçe yönetimi hem düşünülmeyen isimlerle yolları ayırmanın planlarını yapıyor, hem de teknik direktör Jose Mourinho'nun transfer isteklerini yerine getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Fred'in partneri olarak düşünülen Medina için Sarı Lacivertli idareciler teklif yükseltme kararı aldı. Fenerbahçe'nin ilk teklifi Boca Juniors'a yetersiz gelmesinin yanında 22 yaşındaki futbolcuyu başka kulüpler de istiyor. Bu gelişmelerin ardından transferi mutlu sonla bitirmek isteyen yönetimin Arjantin kulübü ile bir kez daha masaya oturacağı ve yeni bir teklif sunacağı bildirildi. Eypand Artik'te logo okumaya devam et. Riquelme'nin zor kararı. Arjantin basınında yer alan haberlere göre Cristian Medina, Copa Sudamericana'daki Cruzeiro eşleşmesini bekliyordu. Boca, Brezilyalı rakibine elendi. Yıldız futbolcu bu gelişme sonrası Boca yönetimine Avrupa'ya transferi konusunda kolaylık sağlamaları için mesaj yolladı. Teknik direktör Diego Martinez, kısa sürede orta sahadan Varela ve Fernandez'i kaybettikten sonra Medina'nın takımda kalmasını istiyor. Ancak oyuncunun ayrılık talebi nedeniyle kulüp başkanı Juan Roman Riquelme'yi zor bir kararın beklediği vurgulandı.